Luna, Apple Bloom, Twilight Sparkle, Fluttershy, Bubblecraft, Rarity, Trixie, Applejack, Equestria. Yine göreve gidiyorum. Görev başına. Hemen bilgisayarı açmalıyım. Gizli yerini açmalıyım. Fluttershy. Efendim. Bugün çok kötü şeyler olacak. Ne gibi? Bir tane ajan varmış. O ajan bütün dünyayı mahvedecek. Onu takip etmelisin. Adı Bubblecraft. Ten rengi mavi. Sana bir adres vereceğim. Oraya gideceksin ve onu takip edeceksin. Anlaştık mı? Evet. Anlaştık. O kötü bir, yani bir şeyi çalarken onu yakalamalısın. Tamam mı? Tamam, emredersiniz. Hadi iş başına. Tamam. Bay bay. Vay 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 vay.
Seni elime geçirmesini bilirim ben. Ding ding. Adres göndermiş. Bakalım. Bir tane ve adresi yazmalıyım. Evet. Bakalım. Ah! Vakit kaybetmemeliyim. Hemen gitmeliyim. Harika. Merhabalar. Ben size bir şey soracaktım da. Buyurun. Bubblecraft adına birisini tanıyor musunuz? Evet. O nerede yaşıyor? 5 sokak arkadan. Çok teşekkür ederim. Allah Allah. Pardon. Buyurun. Şu motor kimin? Benim. Kullanabilir miyim? Size söz veriyorum. Gerçekten geri getireceğim. Tamam, buyurun. Anahtarı. Teşekkürler. Vay be, yeni modadanmış hem de. Kaliteli. Yani. Kötü şeyler yapmamalıyız bununla. 5 sokak ileri olmuş. <laughs> Göreceğiz birazdan gününü. Hı? Pardon. Ah, özür dilerim. Size bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Siz de kimsiniz? Boş verin. Siz Bubblecraft misiniz? Evet, buyurun.
Bir şey yok. <laughs> Tamam. Niye beni çağırdınız? Yok bir şey. Öyle olsun. Tamam. Şimdi onu takip etmeliyim. Bu da kimdi ya? Beni niçin ister ki? Kendime kötü kokular geliyor. Size lazım. Lovecraft Bey. La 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 la. Bu da neydi?